Herkese merhaba, ben Hasan. Türkçe öğrenen yabancılar için açmış olduğum Letspeakturkish kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda iki haftada bir sizler için seçmiş olduğum farklı konularla alakalı podcastler hazırlıyorum. Türk kültüründen Türkiye'de yetişmiş ünlü kişilere, Türkiye'de bulunan önemli tarihi yerlerden Türk dili ile alakalı konulara, ayrıca kişisel gelişim konularından ilginizi çekebilecek teknolojik konulara kadar farklı farklı konularda sizlere bölümler hazırlıyorum. Amacım Türkçe olarak dinlediğiniz bir konuda anlama kapasitenizi arttırmak ve kelime dağarcığınızı zenginleştirmek. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Son zamanlarda çok sık dinlediğim genç bir sanatçının ismini sizlerle paylaşmak istiyorum. Emre Fel isimli genç sanatçımızın müzik tarzı bana şu an aramızda olmayan iki değerli sanatçımızı anımsatıyor. Eğer Türkçe müzik dinliyorsanız iki efsane isim Barış Manço'yu ve Cem Karaca'yı duymuşsunuzdur mutlaka. Öncelikle şu an aramızda bulunmayan bu iki güzide sanatçımızı saygıyla yad ediyorum ve ileride yapacağım bir podcast'i bu iki sanatçımıza ayıracağımın sözünü de şimdiden vermek istiyorum. Emre Fel isimli bu sanatçımızın seslendirdiği bir şarkının klibinde Osmanlıca Türkçe bir sözlük göze çarpıyor. Ayrıca şarkı sözlerinde de Osmanlıca sözlere yer veren bu genç sanatçıdan sonra ben de Osmanlıca konusunda sizlere bir podcast yapmaya karar verdim. Bugün çok fazla detaya girmeden Osmanlıcanın kökenleri, Osmanlı Türkçesi ve modern Türkçe arasındaki benzerlikler ve farklılıkları, son bölümde ise günümüzde Osmanlıcanın güncel gelişmelerinden bahsedip bölümü tamamlamayı düşünüyorum. Başlamadan önce önemli bir noktanın altını çizmek istiyorum. Biraz sonra anlatacaklarım konusunda düzeltilmesi gereken noktalar var ise yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyin lütfen. Sonuçta ben bu konuda bir uzman değilim tabii. Sadece yaptığım araştırmaların sonuçlarını sizlerle paylaşıyorum. Amacım her zaman olduğu gibi sizlerin Türkçe öğrenirken kelime ve bilgi dağarcığınızı genişletmek. Hazırsanız başlayalım o halde.
Osmanlıca aslında Türk dili içinde yer alan ve Osmanlı İmparatorluğu döneminde kullanılan bir dildir. Yani yaklaşık olarak altı yüz yıl boyunca kullanılmış bir dilden bahsediyoruz. Osmanlı Devleti en kuvvetli olduğu on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda Anadolu, Güneybatı Avrupa, Yunanistan, Balkanlar, Irak'ın bazı batı bölgeleri, Azerbaycan, Suriye, Filistin, Arap Yarımadası'nın bazı bölgeleri, Mısır, Kuzey Afrika'nın bazı bölgeleriyle Rodos, Kıbrıs ve Girit adaları üzerinde hakimiyet sahibiydi. Osmanlıcanın hakim olduğu coğrafyanın ne kadar büyük bir coğrafya olduğunu düşünmeniz için biraz detay vermek istedim. Aslında günümüzde bu etkiyi görebiliyoruz. Bu bölgelerde şu an konuşulan dillere baktığımızda Türkçe ile ortak birçok kelimeye rastlayabiliyoruz. Devam edecek olursak, Osmanlıca Türk dilleri ailesinin Oğuz koluna aittir. Tarih olarak Türklerin Orta Asya'dan göç ettikleri dönemlere kadar uzanıyor. Osmanlıcanın kökleri ise Göktürk ve Uygur yazıtlarına kadar gitmektedir. Bu arada Göktürk ve Uygur yazıtları Orta Asya'da Türk kültürü ve tarihi açısından büyük öneme sahip metinlerdir. Türklerin bilinen ilk yazılı metinleridir ve Türk dilinin en eski örneklerini içerir. Osmanlı Türkçesi ile modern Türkçe arasında dil, yazım ve yapı açısından önemli benzerlikler ve farklar bulunur. Bu iki dil arasında köklü bir evrim süreci yaşanmıştır. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu ve bin dokuz yüz yirmi sekiz Harf İnkılabı ile birlikte. Şimdi bu iki dilin temel benzerlikleri ve farklılıklarına göz atalım isterseniz. Önce benzerlikler konusunda bilgi vermek istiyorum. Benzerlikler konusunu üç başlık altında inceleyebiliriz. İlk başlığımız dil temeli olsun. Her iki dil de Türkçe dil ailesine aittir. İkinci önemli konu ise dil bilgisi kurallarıdır. Osmanlı Türkçesi ve modern Türkçe arasında fiil çekimleri, ekler ve cümle yapısı gibi temel dil bilgisi kuralları açısından bazı benzerlikler vardır. Her iki dilde ilk önce özne, sonra fiil ve en sonda nesne dizilişi vardır. Her iki dilde sondan ekleme dillerdir. Son olarak bu iki dilde birçok ortak kelime bulunmaktadır. Örneğin el, su, göz gibi kelimeler her iki dönemde de aynıdır. Şimdi isterseniz farklılıklar konusunu inceleyelim. Bu arada bu iki dil arasında en büyük fark okunuşlarıyla alakalıdır. Osmanlıca Arap alfabesiyle yazıldığından sağdan sola doğru okunur.
Bu temel farktan sonra farklılıkları dört ana başlık altında inceleyebiliriz. İlk olarak alfabe konusunu ele alalım. Osmanlı Türkçesi Arap alfabesiyle yazılırdı. Modern Türkçe ise az önce söylediğim gibi bin dokuz yüz yirmi sekizde Atatürk tarafından yapılan harf inkılabı ile Latin alfabesini benimsedi. İkinci önemli başlık ise sözcük hazinesiydi. Osmanlı Türkçesi çok dilli bir yapıya sahipti. Arapça, Farsça ve bir ölçüde Türkçe kelimelerle karışıktı. Modern Türkçe'de ise dilde sadeleşme hareketi yapıldı. Arapça ve Farsça kelimelerin yerine öz Türkçe kelimeler kullanıldı. Farklılık konusunda üçüncü önemli kategori ise kullanım alanları idi diyebiliriz. Osmanlı Türkçesi daha çok eğitimli bir kesimin kullandığı resmi ve edebi bir dil idi. Bunun yanında halkın büyük bir kısmı ise daha anlaşılır, daha sade olan halk Türkçesi denen bir dil kullanırdı. Fakat modern Türkçe ise tüm kesimlerde kullanılan ve yaygın olan bir dil haline geldi. Farklılıklar kategorisinde en son başlığımız ise dil yapısı ve üslup ile alakalı. Osmanlı Türkçesinde cümle yapısı daha karmaşık ve süslüydü. Bunun tam tersine modern Türkçe'de ise cümle yapısı daha sade ve anlaşılır haldeydi. Son bölümde ise günümüzde Osmanlıcanın durumundan bahsedeceğim. Günümüzde Osmanlıca, Osmanlı İmparatorluğu dönemine ait tarihi, kültürel ve edebi eserleri anlamak ve incelemek amacıyla öğrenilen ve araştırılan bir dildir. Özellikle tarih ve edebiyat araştırmalarıyla ilgilenen akademisyenler ve öğrenciler tarafından öğrenilmektedir. Bu eserlerin tam olarak anlaşılması ve yorumlanabilmesi için Osmanlıca bilmek çok önemlidir. Peki okullarda durum nasıl dediğinizi duyar gibiyim. Cevaplayayım hemen. Türkiye'de bazı okullarda ve üniversitelerde Osmanlıca dersleri verilmektedir. Özellikle İmam Hatip liselerinde ve sosyal bilimler liselerinde Osmanlıca zorunlu veya seçmeli ders olarak müfredata eklenmiştir. Ayrıca Türkiye'de ve yurt dışında birçok kurum ve kuruluş Osmanlıca öğrenmek isteyenler için kurslar düzenlemektedir. Son yıllarda Türkiye'de Osmanlı dönemine olan ilginin artmasıyla birlikte Osmanlıca öğrenme isteği de paralel olarak artmıştır. Bu nedenle bazı belediyeler ve sivil toplum kuruluşları da ücretsiz Osmanlıca kursları düzenlemektedir. Eğer Türkiye'de yaşıyorsanız ve Osmanlıca dilini merak ediyorsanız bu kursları kaçırmamanızı tavsiye ederim.
Osmanlıca ve Türkçe arasındaki benzerlikler ve farklılıkları incelediğimiz bu bölümün sonunda şunu söyleyebiliriz. Osmanlıca günümüz Türkçesinin tarihi bir devamı olarak dilimizin köklerini ve zenginliğini anlamamıza yardımcı olurken aynı zamanda Arapça ve Farsça etkisiyle oldukça farklı bir dil yapısına sahip. Bu fark özellikle yazı dili ve kelime hazinesi açısından belirginleşiyor. Ancak iki dil arasındaki bu tarihi bağ dilimizin geçirdiği evrimi anlamak için önemli bir köprü kuruyor. Bu köprüyü geçmek hem tarihi bilincimizi güçlendirecek hem de kültürel mirasımıza daha derin bir bakış açısı kazandıracaktır. İşte şimdi kendi görüşleriniz için sizleri yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca eğer kanalıma abone olursanız toplam seksen civarı birbirinden farklı konuda yapmış olduğum podcastleri dinleyebilirsiniz. Ayrıca bölümün sonunda transkripte ve önemli kelimelerin açıklamasına da ulaşabilirsiniz. Podcastlerin hemen hemen hepsinde Türkçe altyazı bulunduğunu da hatırlatmak isterim. Ayrıca Türkçe hariç toplam on dilde altyazıya ulaşabilirsiniz. Eğer kanalıma abone olma konusunda henüz karar veremediniz ve bir şekilde bana destek olmak istiyorsanız bu durumda bu bölümü beğendiyseniz bir like veya yorum bırakabilirsiniz. Sizin için en fazla yarım dakika sürecek olan bu süreç kanalımın daha fazla Türkçe öğrenen kişiye ulaşmasına yardım edecektir. Ayrıca yüzümde ufak bir tebessüme de neden olacağını hatırlatmak isterim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve sağlıkla kalın.